Arkadaşlar polinomların son föyündeyiz. Polinomların son föyünde de bölme ile alakalı işlemler yapacağız ve bu bölme ile alakalı işlemler yaparken aynı temel kavramlardaki gibi px bölünenimiz, bizim px'imiz bölünenimiz, qx'imiz bölenimiz, bx'imiz bölümümüz, kx'imiz de kalanımız olacak. Hemen bir tane soruda aşağıda görelim nasıl işlemler yapacağımızı. Şimdi bize soru çarpanlara ayırmadaki gibi x küp artı x küp eksi x kare eksi x artı 1 ifadesini x kare eksi 1'e bölmemizi istemiş. Biz burada klasik bölme işlemi yapar gibi yapacağız. Şimdi ben soruyu şöyle daha geniş, rahat bir yere yazayım. Oradan gösterelim. Şimdi x küp eksi x kare eksi x artı 1 ifadesini ben götürüyorum. X kare eksi 1'e bölüyorum. Şimdi burada yapmamız gereken olay şu şekilde. Benim x küp ifadesini elde edebilmem için x kareyi ne ile çarpmam gerekiyor onu görmem lazım. X kareyi benim x ile genişletmem lazım. X ile genişletirsem aynı bölme işlemindeki gibi x ile x kareyi ve eksi 1 ile çarpıyorum. X kare ile çarparsam x küp eksi x şeklinde gelecektir. Ve burada aynı temel kavramlardaki gibi çıkarma işlemi yapıyorum. Çıkarma işlemi yaparken dikkat etmeniz gereken olay bunların işareti değişecektir. Eksi artı eksiye dönecek, eksi de artıya dönecektir. Hemen çıkarma işlemi yaparsam x küp x küpü yok edecektir. Buradan eksi x kare kalacaktır. Buradan eksi x artı x'ten dolayı bunlar da yok olacaktır. Artı 1 gelecektir yukarıdan. Eksi x kareyi elde edebilmem için benim x kareyi çarpmam gereken değer eksi 1 olacaktır. Eksi 1 ile genişlettiğim zaman eksi x kare, eksi 1 ile eksi 1 çarptığım zaman artı 1 haline gelecektir. Ve yine çıkarma işlemi yapıyorum. Çıkarma işlemi yaparken yine dikkat etmem gereken olay eksinin artıya döndüğü, buradaki artının da eksiye döndüğü olacaktır. Şimdi taraf tarafa topladığım zaman bu ikisi gidecektir. Eksi 1 ile artı 1'e topladığım zaman da bu ikisi gidecektir. Benim kalanım 0 gelecektir. O zaman benim bölüm değerim x eksi 1 olacaktır. Kalanım 0 olacaktır. Şimdi geçelim diğer soruya. Bakalım diğer soruda ne var? Şimdi bana demiş ki px polinomunun x kare eksi 2x ile bölümünden kalan 2 eksi 3x olduğuna göre x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır demiş.
Şimdi bunun bir kere formatını yazmamız lazım. Bana diyor ki soru, Px polinomu ben x kare eksi 2x'e bölmüşüm. Elde ettiğim kalan değerim ise 2 eksi 3x imiş. Buna göre bölümün kaç olduğunu bilmiyorum. Buraya bir kendim polinom uyduruyorum. Diyorum ki bu da qx polinomu olsun. Ben bu polinomu temel kavramlardaki gibi nasıl yazabilirim? Px eşittir. Bölüm ile kalanı çarparım. Yani x kare eksi 2x çarpı qx artı kalanımı yazıyorum. 2 eksi 3x şeklinde yazdım. Önceki föyde görmüştük. X eksi 2 ile bölümünden kalan sorulduğu zaman yapmanız gereken hareket şu şekildeydi. Siz bu ifadeyi sıfıra eşitliyordunuz. X gördüğünüz yere 2 yazmanız gerekiyordu. Hangi polinomu sormuş size? Px polinomu sorduğu için 2 yazmanız gerekiyor. Soru sizden P2'nin kaç olduğunu istiyor. P2'yi bulabilmek için x gördüğünüz yere 2 verirsiniz. P2 eşittir. X gördüğünüz yere 2 verirseniz dikkat etmeniz gereken olay şu. Burası 0 gelecektir. Çarpı qx oldu. Artı x gördüğüm yere ben 2 yazarsam buradan elde edeceğim değer de eksi 4 olacaktır. Burası zaten sıfırlandı. Geriye kalan değerim eksi 4 gelecektir. Geçiyorum sıradaki soruya. Üçüncü soruya. Ne demiş soru bana? Px polinomunun x kare eksi 3x eksi 10 ile bölümünden kalan 2x artı a ve x eksi 5 ile bölümünden kalan 17 olduğuna göre a değerim kaçtır? Ben yine aynı formatta yazıyorum. Px polinomumu x kare eksi 3x eksi 10'a bölmüşüm. Bölümümü bilmiyorum. Qx diyorum. Ve kalan değerim de 2x artı a şeklinde olacakmış. Bunu düzenlersem Px polinomum x kare eksi 3x eksi 10 çarpı qx polinomum var. Artı bir de 2x Artı a şeklinde bir ifade elde etmiş olacağım. Şimdi bana soru ne diyor? X eksi 5 ile bölümünden kalan 17'ymiş. Ne yapıyordum? Ben burayı yine 0'a eşitliyordum. 0 eşitlersem x gördüğüm yere 5 yazmak zorundayım. Hangi polinomu sormuş? Px polinomunu sorduğu için orada 5 yazmak zorundayım. Yazarsam yerine P5 değerimin yani kalanımın kaç olduğunu söylüyor bana. 17 olduğunu söylüyor. 17 olduğunu gördüm. Bana sözel olarak verilmiş ifadeyi ben sayısal olarak çevirdim. Şimdi bu dakikadan sonra olayım çok daha pratik olacaktır. Burada x gördüğüm yere yazmam gereken değer 5'tir. X gördüğüm yere 5 yazarsam P5 değerim eşittir. X gördüğüm yere 5 yazıyorum. Şurada 5 yazarsam 25 gelecektir. Eksi burada 5 yazarsam 15 geldi. Eksi 10 oldu. Çarpı qx artı x gördüğüm yere 5 yazdığımdan dolayı burası da 10 artı a haline gelmiş oldu. Şimdi buranın dikkat etmeniz gereken bir durum var. Yine 0 olacaktır. 0 olduğundan dolayı qx ifadesi de gitti. O zaman kalan ifadeleri yazıyorum. P5 eşittir 10 artı a, 10 artı a değerimin kaç olduğunu söylemişti soru bana? 17 olduğunu söylemişti. 17 olduğundan dolayı ben a değerimin de 7 olduğunu çok daha pratik bir şekilde bulacağım. Geçiyorum sıradaki soruya. Şimdi sıradaki soru tipinde de bana px polinomunun x eksi a çarpı x eksi b ile bölümünden kalan nedir gibi ifadeler soruluyorsa ayrı ayrı tam böleriz. Yani nasıl böleriz? Şu şekilde bir sayı 12'ye tam bölünüyorsa bu sayı 12'nin çarpanı olan 3'e ve 4'e de tam bölünür derim. Şimdi bana diyor ki benim bu ifadem X küp artı ax kare artı bx artı a artı 1 ifadem x çarpı x artı 1'e tam bölünüyormuş. Buna tam bölünüyorsa o zaman bunun çarpanı olan x'e de tam bölünecektir. X eksi 1'e de tam bölünecektir. O zaman x'e tam bölünüyorsa, x çarpanlarından biri ise yaptığımız geçen dersteki neydi durumumuz? Şu şekildeydi. 0'a eşitliyordum. X gördüğüm yere 0 yazıyordum. P 0 değerimin kalanım tam bölünüyorsa 0 olacağından dolayı kalanım 0'dır. Dönüyorum yan tarafa bakıyorum. X eksi 1 ile tam bölünebiliyorsa 0 eşitliyorum. X gördüğüm yere benim 1 yazmam gerekiyor. Hangi polinomda? Yine Px polinomunda götürüp 1 yazıyorum ve 0'a eşitliyorum. Burada P0 eşittir 0'ı kullanırsam ben P0 eşittir 0'ı kullanırsam x gördüğüm yere ben burada 0 yazdığım durumda bakalım ne elde edeceğim. Burası 0 oldu, burası 0 oldu, burası 0 oldu. Geriye a artı 1 değerim kaldı. A artı 1 değerim 0 ise a değerimi ben eksi 1 olarak bulacağım. Götürüyorum 1 yazıyorum ve 0 eşitliyorum. 1 yazarsam burası 1 artı 1 yazarsam a geldi, artı 1 yazarsam b geldi, artı a artı 1 değerim eşittir 0 diyorum. Burada ben a değerimi eksi 1 bulduğumdan dolayı şu ikisini yok edebilirim çok rahat bir şekilde. Buradan da yine a değerimi eksi 1 bulduğumdan dolayı eksi 1 artı 1'i yok eder derim. O zaman b değerimi de ben 0 olarak bulacağım. Soru benden b eksi a'nın kaç olduğunu istemiş. Dikkat edin, b değerim 0'dır. Eksi a değerimi de ben eksi 1 olarak buldum. Buradan cevabım artı 1 olacaktır ve cevabımız D şıkkı gelir. Sıradaki soru tipine geçiyorum. Sıradaki soru tipinde Px polinomunun x kare artı 1 ile kalansız bölünebilmesi için a kaç olmalıdır diyor. Burada yapmanız gereken olay yine aynı şekilde x kare artı 1 değerinizi siz 0'a eşitliyorsunuz. 0'a eşitlerseniz x kare gördüğünüz yere eksi 1 yazmanız gerekiyor. Nasıl yazmanız gerekiyor? Şimdi normal şartlar altında reel bir şekilde düşünürsek x kare değerim hiçbir zaman eksi 1 olmayacaktır.
Ama bize soru x sayısının reel sayı olup olmadığı ile alakalı bir bilgi vermediğinden dolayı ben x kare değerimi eksi 1 kabul edebilirim. Nasıl kabul edebilirim? Bunu ileride göreceksiniz. Karmaşık sayılar denilen bir konu var. Karmaşık sayılarda x kareyi eksi 1 kabul ederek zaten işler yapacağız. Şimdi x kare gördüğüm yere eksi 1 yazmam gerekiyorsa o zaman ben yukarıdaki px polinomumda x kareli ifadeler elde etmeye çalışacağım. Nasıl elde edeceğim? Şu şekilde px polinomu eşittir 4 çarpı x küpü öyle bir parçalamanız lazım ki x kareler gelsin. X çarpı x kare halinde yazabilirim ben. Burada zaten x kare mevcut. 3 çarpı x kare artı 4x artı a. Şimdi x kare değerimi eksi 1'e eşitliyorum. X kare gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. Kalansız bölünebilmesi için de kalansız bölünebilmek demek de sonucumun 0 gelmesi demek idi. Götürüp x kare gördüğüm yere eksi 1 yazıp sonucumu 0'a eşitliyorum. Şurada x kare gördüğüm yere eksi 1 yazarsam 4 çarpı x çarpı eksi 1 eksi 3 çarpı şurada x kare gördüğüm yere ben yine eksi 1 yazıyorum. Artı 4x artı bir de şuradaki değerim a olacaktı. Artı a değeri eşittir 0 diyorum. Burası eksi 4x gelecek. Şurayı düzenliyorum. Eksi 3 ile eksi 1'i çarptığım zaman artı 3 gelecek. Artı 4x artı a değerim eşittir 0 dersem 4x eksi 4x'i yok eder. Buradan a değerinizin eksi 3 olduğunu rahat bir şekilde göreceksiniz ve cevabımız A şıkkı olacaktır. Şimdi 6. soruda yine polinomunun x küp artı 2 ile ne diyor? Çarpanlarından biri diyor. Çarpanlarından biri demek ne demekti? Buna tam bölünüyor demektir. O zaman üst taraftaki soru gibi. Sen bunu yine 0'a eşitleyip x küp gördüğün yere eksi 2 yazarsan ve çarpanlarından biri x küp artı 2 demek kalanın 0 olduğu demek manasındadır. Sana sözel olarak verilen ifadeyi sayısala çevirmek zorundasın. O zaman yukarıdaki polinomda x küplü ifadeler elde etmeye çalışacaksın. Şu şekilde elde edebiliriz. Px eşittir x küpün karesi yazabilirim ben x üzeri 6'yı. Eksi x küp eksi 2a değerim eşittir. Eşitliği birazdan koyacağız. X küp gördüğüm yere ben eksi 2 yazarsam. Şurada eksi 2 yazıyorum. Eksi 2 yazarsam eksi 2'nin karesi eksi eksi 2 yazdım. Eksi 2a değerim eşittir 0'a eşitliyorum. Burası 4 geldi. Artı buradan 2 gelecektir. Eksi 2a eşittir 0 diyorum. Buradan 6 eşittir 2a ise a değerimin 3 olduğunu rahat bir şekilde görebilirim ve cevabımız E şıkkı olacaktır. Geçelim sıradaki soru tipine. Bana px polinomu yine vermiş. 2x kare artı 6 ile bölümünden kalanın 3x eksi 3 olduğunu söylemiş. Ben yine aynı yaptığım formatta ilerlemeye devam ediyorum. İfademi 0'a eşitliyorum. Buradan 2 tane x kare değerim eksi 6, x kare gördüğüm yere ben eksi 3 yazacağım. X kare gördüğüm yere eksi 3 yazarsam yukarıda x kareli ifadeler elde etmeye çalışacağım. Px eşittir a çarpı x çarpı x kare olarak yazabilirim ben x küpümü, artı 2 tane x kare yazıyorum, artı 3 yazdım. Şimdi x kare gördüğüm her yere eksi 3 yazabilirim. Şurada eksi 3 yazarsam yerine, burada eksi 3 yazdığım durumda çarparsam eksi 3 tane a x olacaktır. Şurada eksi 3 yazarsam yerine eksi, şurada eksi 3 yazarsam eksi 6 artı 3 değerim eşitmiş kalanım 3x eksi 3'e. Buradan eksi 3ax değerim eksi 3 gelecektir buradan da, eşittir 3x eksi 3. Buradan işlem yapmadan çok rahat bir şekilde denklem eşitliğinden eksi 3a'nın artı 3'e eşit olduğunu pratik bir şekilde görebiliriz. Eksi 3a değerim, eksi 3a değerim 3'e eşit ise a değerim benim eksi 1'e eşit olacaktır. Geçiyorum sıradaki soru tipine.
Şimdi soru bana px polinomu vermiş. X kare eksi x eksi 3 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Yine aynı formatta ben ifademi sıfıra eşitliyorum. Buradan x kare eksi x eksi 3'ü sıfıra eşitlersem x kare eksi x gördüğüm yere ben rahat bir şekilde 3 yazabilirim. Yukarıda x kare eksi x değerim var. Burada da yan tarafında da x kare eksi x değerim var. O zaman ben x kare eksi x gördüğüm yere 3 yazabiliyorum. O zaman götürüp yazarsam şu şekilde bir ifade elde edeceğim. X kare eksi x gördüğüm yere götürüyorum. 3 yazıyorum. Şurada 3 yazarsam yerine ne olacaktır burası? 3 eksi 1'in karesi eksi 3 çarpı 3 elde edeceğim. Buradan şurası 2, 2'nin karesinden 4 gelecektir. Eksi 3 çarpı 3'ten de 9 gelecektir. Burası eksi 5 yapacaktır ve cevabımız A şıkkı olur. Şimdi farklı bir soru tipine geçelim. Bu soru tipinde de şöyle bir olayımız var. Soru bana P1 değerini 4 vermiş, P-1 değerini 2 olarak vermiş. Buna göre Px polinomunun x kare eksi 1 ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru vermiş. Burada ben şu şekilde yazmak zorundayım Px polinomu. Şimdi burada benim Px polinomu x kare eksi 1'e bölmüşüm. X kare eksi 1'e böldüğümde bölümüm qx. Kalanım da ikinci derece bir ifadeyle böldüğümden dolayı ax artı b formatında olmak zorunda. Bundan dolayı ben px polinomu nasıl yazıyorum? Diyorum ki px eşittir. Şu ifade x kare eksi 1 çarpı qx Artı ax artı b formatında olduğunu söylüyorum. Burada x gördüğüm yere 1 yazıp 4'e eşitleyeceğim. X gördüğüm yere eksi 1 yazıp 2'ye eşitleyeceğim. X gördüğüm yere 1 yazarsam dikkat edin. Şuradan P1 eşittir. 1 yazarsam burası sıfırlanacaktır. 1 yazarsam buradan gelecek ifade A artı A artı B eşittir. 1 yazarsam sonucum 4 geldi. X gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum ve 2'ye eşitliyorum. P eksi 1 eşittir. X gördüğüm yere eksi 1 yazarsam dikkat edin burası tekrar 0 oldu. Şurada eksi 1 yazdığım durumda eksi A artı B değerimin 2 olduğunu vermiş soru bana. Buradan iki bilinmeyenli iki denklem çözersek taraf tarafa topladığım durumda A'lar gidecektir. 2 tane B değerimin 6 olduğunu ve B değerimin 3 olduğunu görmek zorundayım. B değeri 3 ise şurada denklemde yerine yazarsak A değerimin de 1 olduğunu rahat bir şekilde görürüm. A değerim de 1 gelecektir. Dikkat edin, kalanımız AX artı B formatındaydı. A'yı 1 bulmuştum. 1x artı B'yi de 3 bulduğumdan dolayı 1x artı 3 olacaktır. Ve cevabımız bizim E şıkkı olur. Geçiyorum sıradaki soruya. Sıradaki soruda katsayılar toplamı 4 olan bir Qx polinomu. Katsayılar toplamı 4 dediği zaman x gördüğünüz yere sizin 1 vermeniz gerektiğini öğrenmiştiniz. O zaman siz soruda Q1 değerinizin 4 olduğunu gördünüz. Sonra x eksi 2 ile bölündüğünde eksi 8 kalanını veriyor. X eksi 2 ile böldüğümüz zaman 0'a eşitliyordum. X gördüğüm yere 2 yazmam gerektiğini biliyorum. Hangi polinomda? Q polinomunda. Q2 değerimin de Q2 değerimin de eksi 8 olduğunu görmem lazım. Şimdi biz bu soruyu aynı az önce yaptığımız formatta yapabiliriz. Ama pratik olarak şunu yapalım. Diyor ki bana bölümünden kalan nedir? Aşağıda kalanlar Q1 değerimin 4, Q2 değerimin eksi 8 olduğunu veren şık benim kalan değerim olacaktır. X gördüğünüz yere dikkat edin D şıkkında. 1 yazarsanız yerine 16 eksi 12'den 4 gelecektir. 2 yazarsanız yerine 16 eksi 24'ten eksi 8 gelecektir. Bundan dolayı cevabımız direkt D şıkkıdır diyebiliriz. Ama aynı soruyu uzatarak 9. sorudaki gibi AX artı B formatındadır deyip uzatabiliriz. Geçiyorum sıradaki soru tipine. Şimdi Px polinomunun x kare artı 4 ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir diyor. Benim burada x eksi 2'yi hem birinci çarpana hem de götürüp ikinci çarpana dağıtmam lazım. Dağıtırsam elde edeceğim ifade şu şekilde olacaktır. Px eşittir. X eksi 2 ile x artı 2'yi çarpıyorum. Dikkat edin, x eksi 2 ile x artı 2'nin çarpımı bana 2 kare farkından x kare artı eksi 4 ifadesini verecektir. Yanında da çarpım olarak bir de qx'im var. Qx ifadem olacaktır. X eksi 2 ile götürüp 4'ü çarptığım zaman 4 tane x eksi 2 elde etmiş olacağım. Dikkat edin, x kare artı 4 ile bölümünden kalan nedir diyor. Kalanı soruyor. Benim birinci ifadem x kare eksi 4'e tam bölünür. Çünkü x kare eksi 4 çarpanı vardır. O zaman burayı böldüğüm zaman kalanım 0 olacaktır. 4 tane x eksi 2 kalıyor. Bu zaten x kare eksi 4'e bölünmez. Aynen 4 tane x eksi 2 kalacaktır. Burayı içeriye dağıttığımız zaman cevabı D şıkkı olarak göreceksiniz.